Değerli izleyenler, bugün çok özel ve anlamlı bir gün. 5 Aralık Türk kadına seçme ve seçilme hakkının tanınmasının yıl dönümü. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Atatürk'ün ulusumuza en büyük hizmetlerinden biri bu özel gün tabii ki. Şu anda Bandırma'da Kadın Dayanışma Derneği'ndeyiz. Yanımda derneğin başkanı Sayın Nilgün Germiyan ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımız var. Nilgün Hanım, gününüz hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok özel bir gün, gerçekten de önemli bir gün. Ne düşünüyorsunuz bugün hakkında öncelikle?
Bugün kadınların eşit birey, eşit vatandaşlık olmasıyla ilgili ilk kazanımları. Yani şimdi ilk anayasa 1924'te ilk anayasa yapıldığı zaman sadece erkeklere seçilme hakkı tanınmış. O da işte 18 yaşından büyük erkeklere seçme, 30 yaşından büyük erkeklere de seçilme hakkı tanınmış. Bu 1930'da kadınlara belediye seçimlerine seçmen olarak katılma hakkı tanınmış. Daha sonra muhtarlarla ilgili bir seçilme hakkı var. En sonunda da 5 Aralık 1934'te de anayasada bir değişiklik yapılarak kadınlarla erkekleri eşit oranda, erkekler de 22 yaşında oy vermeye başlamış, kadınlar da 22 yaşında oy vermeye, vatandaşlık alanında erkek kadın eşitlenmiş, denklenmiş. Bu bizim için önemli.
Evet. Nilgün Hanım, peki Kadınlar Derneği'ni nasıl kurdunuz? Kadın Dayanışma Derneği'ni? Yönetimde kimler var şu anda? Daha sonra neler yaptığınızı konuşacağız.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kadın Dayanışma Derneği'ni biz daha önce Kent Konseyi'nde Kadın Danışma Merkezi oluşmuştu. 2012 yılı zannediyorum. Orada çalışmaya başladık biz.
Onun çatısı altındaydınız önce.
Onun çatısı altındaydık.
Evet.
Yani 30'a yakın kadın arkadaş şiddet gören kadınlara destek vermek üzere bir eğitim programından geçtik. Sonra burada çalışmaya başladık. Ciddi işler yaptık. Ama bu erkek egemen sistem bizim canımızı çok acıtacak, üzecek davranışlar içine girdi. En sonunda da orayı kapattılar. Hani biz bir şey yapmak istedik, hiç kabul görmedi projelerimiz. Müthiş projelerimiz vardı. Hepsi reddedildi. Aralarından mesela ilk 25 Kasım projemiz vardı bizim. 4 maddelik işte panelde şudur budur dikkat çekmek için bir şeyler yapmıştık. 4 maddelik projemizden bir tanesini alıp bizi davetli olarak çağırdılar. O zamanki Kent Konseyi yönetimi. Yani hakikaten çok canımızı acıtacak davranışları oldu. Biz topluca istifa ettik. Aramızdan birkaç arkadaş orayı tekrar yürütmeye çalıştı. En sonunda da bir kent konseyi başkanı böyle keser gibi Ani bir refleksle orayı kapattı. Sonra biz hayır, kadınların burada böyle bir merkezin, Bandırma'da kadınların böyle bir merkeze çok ihtiyacı olduğu iddiasıyla Tolga Bey Belediye Başkanı olduktan sonra ona gidip derdimizi anlatmaya çalıştık. Dernek kurarsak dernek çatısı altında bu kadar çok edilgen olamayacağımızı düşünüp böylelikle dernek kurmaya karar verdik. İşte 15 Ocak 2020'de derneğimizi kurduk. Çalışmalara başladık. Sonra belediye burayı ihaleye çıkardı kiraya vermek üzere. Biz ihaleye girdik. Burayı kiraladık belediyeden. İşte Covid sürecinde az çok herkes evindeydi. Covid'de bir şey yapabildiğimizi düşünemiyorum. Nisan ortasında burayı aktif hale getirdik. Çalışmaya uğraşıyoruz. Birbirimizi tanıyoruz. O zaman 20 küsür kişiydi üye sayımız. Şimdi 70 civarında. Kadınların ilgisi hem kadın haklarına ilgi duyan kadınlar hem de şiddet mağduru kadınlardan çok ciddi talepler var. Biz burada hemen hemen her gün bir kadına destek olmaya çalışıyoruz. Gelen kadınlar hiç bu konuda bilgili değil. Gerçekten bilgili değil. Devletin resmi kurumları var ama kadınlar o devletin biraz yüzü soğuk geliyor tahmin ediyorum. Korkuyorlar bir şey sormaya. Bir hukuki yardım, adli destektir, ne bileyim işte savcıda, poliste falan yanında biz bir abla, kardeş, işte anneanne, babaanne falan gibi destekle, bir aile içi desteğiymiş, güvendiği bir hanımmış gibi düşünün. Böyle yaklaşınca kadınlar kendilerini çok iyi hissediyorlar. Yani onu anlatamam size. Bir yaşamak lazım onu. Ya o tutku olmasa zaten ben bu işi yapamam.
Nilgün Hanım, size başvuran kadınlar genellikle hangi kesimden? Yani ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlar mı genellikle?
Yok.
Evet.
Yok. Hiç ekonomiyle alakası yok bu işin. Kadınlar çocuklarına zarar geldiğini hissettiği anda hangi ekonomik düzeyde olursa olsun bir şey harekete geçiyor. Yani çoğunlukla çocuklarının hani dayak yiyen kadınlar, ne bileyim ekonomik şiddete, zaten kadınların bence %100'ü bir şiddete maruz kalıyor. Evde eşinden çocuğundan falan kalmasa sokakta, otobüste ne bileyim kadın olmaktan kaynaklanan şiddete maruz kalmadığını farkında olmayan kadınlardır. Onun şiddet olduğunu tanımını bilmeyen kadınlardır ki çok böyle. Yani muhakkak bir işte toplumsal cinsiyet kavramı biliyorsunuz LGBT ile ilişkilendirildi ki hiç alakası yok. Hani bu kadınlık erkeklik meselesi esas mesele. Erkekler şunu yapar, kadınlar bunu yapar, bunu yapmıyorsan kadın değilsin, bunu yapmıyorsan erkek değilsin. Toplumda o sınırlanmış bir algı var. O algının dışına çıkama hak ve yetkisi tanımıyor size toplum.
Ama mesela hepiniz kişisel özelliklerimiz var. Siz yumuşak üsluplu bir beyefendi olursunuz. Yumuşak yaşamaya karar verirsiniz. Bu sizin erkekliğinizle ilgili bir problem değildir ki. Ya da sert üsluplu bir kadın vardır. Daha sert, daha net cümlelerle, daha dik ve diri konuşabilir ya da bir eylem yapabilir. Onun kadınlığıyla ilgili sorun değildir ki. Esas mesele bu. Erkekliklere sertlik ve işte o söyleşide gördünüz mü bilmiyorum, konuşmuştum bu konuda. Sertlik atfedilmesi, kadınlara yumuşaklık, naiflik, evinin içi atfedilmesi. Esas mesele bu. Bu algıyı değiştirirsek sanki ben zannediyorum ki kadınlar da çok huzurlu olacak, erkekler de çok huzurlu olacak.
Bugüne kadar kaç kadına el uzattınız? Kaç kadının, şiddet gören kadına dokundunuz?
Onun sayısını çok zor. Onu bir de şimdi mesela kadının şiddet gördüğünün farkında olmayan kadınlar var. Bir de çok ağır ölüm tehlikesi yaşayan kadınlar var. Belki daha önce bu hikayeyi anlatmışızdır bilmiyorum. Bir hanım Bandırma'ya kaçıp gelmişti. Eczaneden öldürmek için eşi eczaneden onun hangi şehirde hangi eczaneye girdiğini öğrenip ecza kayıtlarından öğrenip Bandırma'ya gelmişti. Şimdi yakın zamanda öğrendim eczacı arkadaşlardan. Bir eczacı hastanın hangi şehirde hangi reçeteyi aldığını göremiyormuş artık. Bu tecrübeyle şimdi o kadının kimliği değişti, çocuklarının kimliği değişti, çok huzurlu bir hayat kurdular kendine. Bizim negatif sonuçlanan hiç hikayemiz olmadı. Benim şahsen olmadı. Çok kadınla ilgilendim. Çok şükür hiç öyle negatif bir hikayemiz olmadı. İşte dedim ya, böyle bir abla, anne, teyze falan kıvamında yaklaştığımız için kadın kendini bu bakışla bile çok iyi hissediyor.
Nilgün Hanım, genellikle size başvuran kadınların bu konuda hiç bilgisi olmadığını söylediniz az önce.
Çoğunlukla, evet.
Çoğunlukla. Bu konuda kadınlara bir çağrınız var mı? Bir mesajınız var mı son olarak? Ne dersiniz bu konuda?
Var tabii.
Buyurunuz.
Tabii tabii, olmaz mı? Kadınlar işte biz çok daha yeni yapılandığımız için bizimle ilgili çok net bilgi sahibi değil. Ne yapabileceğimizle ilgili çok bilgi sahibi değil. Burada olmamız bizim için çok büyük avantaj. Şuraya sahile yürümeye gelen kadınlar burayı görüyorlar. Siz ne yapıyorsunuz burada diyorlar. Biz böyle böyle temel amacımız kadın hakları ve aile içi özellikle şiddet kadar gören kadınlara destek oluyoruz deyince şuradan ağlayarak, hıçkırarak giren, bana yardım edin Allah aşkına diye titreyerek giren çok kadın oluyor. Başka yerde olsak bu kadar ilgi görmeyebiliriz. Sosyal medyadan destek alabiliriz. Ama burada olduğumuz için yürüyüşe çıkan ve Cumhuriyet Meydanı'na geliyorlar, konseri oluyor, geliyor. Bizim tabelamızı görmüş, ya işte telefon numaramızı falan görüp şehir dışından da bize ulaşan kadınlar oluyor. Ankara'dan oldu, Antep'ten oldu. Sosyal medya hesaplarımızdan mesaj atıyorlar. Bana nasıl destek olabilirsiniz diye. Orada işte bildiğimiz derneklere yönlendirmeye çalışıyoruz.
Ya hiç bize başvuran hiçbir kadını ben negatif bir şekilde geri göndermedim.
Evet.
Özeti bu.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
5 Aralık Türk Kadına Seçme Seçim Hakkı Yıl Dönümü tekrar kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Bundan sonra çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz sizlere.
Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, 5 Aralık Türk Kadına Seçme Seçilme Hakkı tanınmasının yıl dönümü nedeniyle bugün Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Nilgün Germiyan'la birlikteydik. Hoşçakalın efendim.